Merhaba arkadaşlar. Bugün burada Büşra ile beraberiz. Büşra benim Yeni Bir Lider Derneği'nden başlayıp da beraber e, ev arkadaşlığı yaptığım ve şu anda da arkadaşlığımızın devam ettiği en tatlı kırmızı saçlı arkadaşlarımdan birisi. Üniversite tercihlerinden konu alaraktan kendisinin mezun olduğu üniversite hakkında konuşacağız. Büşra kimsin? Neler yapıyorsun? Bize kendinden bahseder misin? <laughs>
Tabii ki. Herkese merhaba. Ben Büşra, yirmi üç yaşındayım. Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomi Finans Bölümünden mezun oldum geçen yıl Haziran ayında. Şu anda Deloitte'da çalışıyorum, denetim bölümünde. Ee, tercih sürecinden başlayayım isterseniz önce. Şimdi tercih çok yorucu bir süreç, onun farkındayım. Ee, ben bu dönemde neler yaşadım? Benim e, sıralamalarım bizim zamanımızda T M bir, T M iki, T M üç vardı. E, on iki bin, sekiz bin, beş bin diye gidiyordu. E, bakıldığında iyi üniversitelerde, işte İstanbul Üniversitesi'nde hukuk fakültesi tutuyordu. Koç Üniversitesi'nde sosyoloji tutuyordu. Aynı zamanda öğretmen lisesi mezunu olduğum için e, ekstra yirmi dört puanım da vardı ve birçok e, iyi üniversitede öğretmenlik bölümleri de tutuyordu. E, hatta bu süreçte babamla çok e, çatışmalar yaşadık. E, babam benim hukuk okumamı istiyordu ama ben hiç istemiyordum ve tercih döneminde
Evde bir tercih çatışması yaşanmış gibi. <laughs>
evet evde e, bir hafta sürüyor işte tercih dönemi. Biz bir hafta boyunca babamla çok konuşmadık açıkçası. Biraz küs gibiydik böyle, hani atışıp bağırışıyorduk.
Galiba hemen hemen her evde oluyor bu ya. Çünkü gerçekten steril bir dönem, kolay bir dönem değil.
Aynen çünkü aynen. Kesinlikle, çünkü ailelerin kafasında kurduğu bir plan var sizin için ve iyi şeyler olmasını istiyorlar.
Hı hı.
Tabii ki de kötü niyetler yok. Ama burada öğrencinin de ne istediği çok önemli. Kariyerine nasıl devam etmek istediği. Aslında benim ekonomi bölümüyle tanışmam çok e, şanslı olmuştu. Bilmiyordum. İşte lisedeyken de düşünüyordum. Ne okumalıyım? İşte psikoloji mi okusam? İşte hukuk mu okusam falan böyle düşünüp düşünüp duruyordum.
Evet.
Sonra bir gün okul yıllıklarına bakarken e, böyle çok başarılı bir öğrencinin Boğaziçi İktisat kazandığını gördüm. Orada dedim iktisat nasıl bir bölüm acaba falan diye böyle bir merak sardım.
Hı hı.
Araştırdım. İşte bu büyük şirketlerde, güzel pozisyonlarda çalışmamız için aslında ekonomi okumamız gerekiyor. Ekonomi, işletme gibi bölümler. Aynı zamanda bölümü biraz da araştırınca e, kendi karakterime daha uygun olduğunu gördüm. Çünkü ben sosyal bir insanım. E, işte biliyorsunuz ekonomi finanstan mezun olunca hem finansta çalışabiliyorsunuz, hem e, ne, nasıl diyeyim, marketing de yapabilirsiniz. İşte gidip e, kendi,
Evet, gerçekten derslerinizin alanları çok yaygın. Yani bir şirketin aslında temel taşlarından hepsine kadar bütün departmanlara hakim olduğumuz bir bölüm oluyor.
aynen öyle.
E, çok fazla alan olduğu için ben dedim ki bu benim kendimi keşfetmem için sunulmuş bir fırsat. İşte e, ben lider ruhlu bir insanım. Yani böyle hep kendimi geliştirmeye açığım. Bakıldığında İngilizcem o zaman yoktu bu arada. Hiç İngilizce bilmiyordum diyebilirim.
Hı hı.
Yani böyle lisede falan da çok ilgilenmiyordum. Daha sınav odaklı gittiğimiz için. Ee, o dönemde benim e, derecemle e, ODTÜ İktisat da tutuyordu bu arada. E, ama ben İstanbul'da okumak istiyordum. E, İstanbul benim hayalimdi yani burada İstanbul'da okumak, İstanbul'un
Bu arada Bahçeşehir'de tam burslusun değil mi?
Evet, evet. Bahçeşehir'de tam burslu okudum. Birincilikle girdim, birincilikle çıktım. <laughs> Böyle bir serüven var. <laughs> Ee, ODTÜ tutuyordu. Bazen böyle şüpheye düştüğüm anlar oldu. Acaba ODTÜ mü yazsaydım falan diye. Özellikle ilk senemde. Çünkü avantaj dezavantaj konularına buradan hemen bağlayayım. Ee, şimdi özel üniversitede okudum. Özel üniversitenin <clears throat> aslında eğitim olanakları çok yüksek. Ee, şöyle, Bahçeşehir'de sınıf, birinci sınıftan itibaren siz staj yapabiliyorsunuz.
Evet.
Co-op diye bir platformu var ve size hem markalı dersler sunuyor. Markalı dersler nedir? İşte e, birçok şirketten, hatta web sitesine girerseniz bunun linkini aşağı koyarız.
Hı hı.
E, daha önce yaptıkları markalı dersleri de görebilirsiniz orada. Örneğin Abdi İbrahim'le, Pegasus'la, P and G'yle, işte Doğuş Otomotiv'le gibi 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 sayamıyorum şu an, bir sürü var. Markalı dersler sunuyorlar. Ben de P W C'den markalı ders almıştım. Burada mesela e, çok basitinden çok başarılı olan üç öğrenciye staj imkanı direkt sunuyor e, şirketler. Okulun anlaşmalı olduğu kuruluş aracılığıyla, co-op'la yani kendi platformu.
Hı hı.
Aynı zamanda şirketlerle, birçok şirketle, yani yanlış değilsem şöyle bir hatırlıyorum, yüz küsür olması lazım yani anlaştığı şirketler. Bunun içinde neler var? Unilever var, Ak Enerji var, P and G var, ee, düşünüyorum. O kadar çok var ki şu an Samsung var.
Aslında, aslında şu an popüler olan şirketlerin hepsiyle temelde bir anlaşmaları var ve anlaşmalar sayesinde de öğrencilere staj iş imkanı, hatta belki de e, bir mentor mentilik yapı programları var galiba, değil mi?
Yani herkesin bildiği.
Bahçeşehir'in.
Evet, evet. Mentor mentiliğe de çok önem veriyorlar zaten. Ee, bu alanda hani gidip kapılarını çaldığınızda asla sizi geri çevirmezler. İşte ben böyle bir şey istiyorum.
Hı hı.
İşte ilanlar zaten sizin mailinize bu arada okul açıldığı günden itibaren sürekli staj maili düşüyor. Yani kendinizi atıyorum işte design okuyorsunuz, reklam tasarımı falan. Onun da staj imkanı size geliyor. Ee, işte yazılım mühendisinin de ilanı geliyor. Yani sürekli bir mail sirkülasyonu var aslında co-op tarafında. O yüzden bu bence yani hala ben biliyorum çoğu üniversitede yok. Bahçeşehir'in başlaş-, başlatmış olduğu bir program zaten. O açıdan mesela çok avantaj sunuyordu. Ben zaten okula girdiğimde de, tanıtıma gittiğimde de çok etkilenmiştim bu olanaklarından.
Hı.
Ee, aynı zamanda e, Erasmus yaptım. Erasmus imkanları çok fazla. Yurt dışı imkanları kendi kampüsleri de olduğu için çok fazla. Yani Berlin'de var.
Bahçeşehir'in nerede kampüsü vardı? Tam onu soracaktım.
Bahçeşehir'in nerede kampüsleri var? Hemen sayıyorum. Berlin'de var, e, Washington'da var, Kanada'da var, Bakü'de var yanlış değilsem. E, Roma'da var.
Hı hı.
Şu an hatırladıklarım yanlış olmasın bunlar. E, zaten internet sitesine gidince direkt o açılıyor. <laughs> Böyle bir dünya üniversitesi şeyiyle, e, mottosuyla hareket ediyorlar.
Hı hı. Evet.
E, bu açıdan e, şimdi şöyle, ben tam bursluyum. Biraz mesela maddi konulara geleyim. Düşünen kişiler vardır. İşte ben zorluk yaşar mıyım gibisinde. Şimdi ODTÜ'ye gitseniz mesela aynı dereceyle bulabileceğiniz e, burs imkanları çok daha fazla.
Hı hı.
ODTÜ'nün zaten çok büyük bir kampüsü var. İşte yurtları var. Yurt imkanlarınız her zaman çok fazla orada. Kendim çok araştırdığım için bunu direkt karşılaştırmasını yapabiliyorum. E, aynı zamanda Boğaziçi'nin de yurtları var vesaire. E, benim en çok zorlandığım şey yurt konusuydu. Özel yurtta kaldım ben üç sene. Sonrasında e, yani oraya biraz maddi olarak şey ayırmak gerekiyor. Okulun içinde hani öyle bir şey ben hissetmedim hiç.
İstanbul çok kalabalık olduğu için aslında özel yurtlar daha çok tercih edilebilir, değil mi?
Tabii tabii zaten okulun yurdu yoksa hani ya eve çıkıyorsun, arkadaşların varsa seninle gelen.
Hı hı.
Ben sonrasında eve çıktım. Ee, daha uyguna denk geliyor zaten. Ee, ya da hani özel yurda gidiyorsun. O yüzden o konuda mesela biraz dezavantaj. Yani Bahçeşehir'in biraz kampüsünün olmaması. Zaten hani o e, Beşiktaş'ta kurulmuş bir okul. Yani zaten Bahçeşehir'de kuruluyor. Sonra Beşiktaş'a geliyor. Bazı bölümler e, yeni açıldı mesela. İşte robotiğe zaten yazılıma çok önem veriyor okul.
Hı hı.
E, teknoloji açısından hani her imkanı sunuyor. O yüzden mesela bizim ekonomi finans bölümünde de sen bilirsin bu Bloomberg odasına girmiştik ya beraber.
Evet. Ya finans laboratuvarını gördüğümde dedim ki ben burada olmalıyım. Neden burada değilim? Çünkü ekonomi ve finans dediğinde hani finans departmanını içine girdiğinde tamamen bir laboratuvar olması kesinlikle şart. İşte finansal göstergeler, o chartlar, yani hepsinin içerisine girebilmen için gerçekten bir sistemin olması gerekiyor herhangi bir okulda.
Kesinlikle.
Bu yüzden bence Bahçeşehir'in finans laboratuvarı harikaydı.
Kesinlikle.
Eğer ki finans seçecekler için bence Bahçeşehir yani diğer üniversitelerle kıyasla önde gibi. <laughs>
Yani evet kesinlikle zaten e, Türkiye'de çok az yerde var Bloomberg altyapısı olan e, şey. Ben mezun yani ben girerken E, sanırım yedi yerdeydi ya da dört yerdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Onlardan birisi de Bahçeşehir'deydi. Zaten bu çok e, ciddi bir maliyet gerektiren bir altyapı. Yani hani onun oraya kurulması, o programa her ay bilmem kaç bin dolar ödüyorlar hani.
Tabii, evet.
E, o yüzden bunu destekleyen zaten Bloomberg eğitimi, işte teknik analiz derslerimiz de oluyor bizim finans bölümünde. Şimdi şöyle bir de e, ben seçim yaparken şimdi ekonomi diye gitmiştim tercih günlerinde.
Evet.
E, sonra eski dekanla karşılaştık. Babam falan konuştu böyle. Babam hani biraz karşıydı hani falan. Ama yine hatırıma geldi falan.
Bunun bütün içeriğini öğrenmek zorundayım Büşra.
Aynen. E, sonra mesela eski dekanımız Necip Hoca şey demişti. E, biz ekonomi finans bölümünü açtık.
Hı hı.
İşte ekonomide okuyan öğrenciler ne kadar seçmeli derslerle yani şey yapsa da ne derler ona, desteklese de eksik kalıyor. E, finans okuyanlar da ekonomi altyapısını çok alamıyor. O yüzden biz bu departmanı kurduk. Ekonomi finans bölümünü. Burada hani her iki alanda da bilgi sahibi olmak isteyen öğrencileri e, buluşturuyoruz. Burada mesela ben az önce e, lisans programının, ders programını inceledim. Hani değiştirmişler mesela. Bende olmayan dersleri de koymuşlar. İşte sermaye piyasası ile ilgili e, son sene dersleri falan var böyle gerçekten ve bizim finans hocalarımız çok iyidir.
Güzel.
Yani sen tanıştın birisiyle zaten. E, o finansın Allah'ı diyebilirim. Şimdi ismini vermeyeyim ama gelince zaten.
Gerçekten hem samimiyet çok önemli öğretmenlerle, hem de o öğretmenin sana o bilgiyi öyle bir sunması gerekiyor ki hayatın içinden bir şekilde sunarak da evet ben bunu anladım, biliyorum artık uygulayabilirim demesi gerekiyor bir öğrencinin de ve kesinlikle o hoca <laughs> oydu.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle aynen. Ee, şöyle bir de şimdi bize mesela üç dersimiz oluyordu. üç saat. iki saat normal kitaplardan işte işliyoruz falan, problemler çözüyoruz.
Hı hı.
Sonra son ders diyor ki hadi işte finans laboratuvarına iniyoruz. Orada mesela açıp gösteriyordu bize. Bakın bunlar bunlar olmuş. İşte e, böyle böyle olaylar olduğu için bunlar etkileniyor. Biz hep zaten şeyi söyledik. Hocam dolar ne olacak? Düşecek mi falan. <laughs> Bize biraz şey yapın falan diyor böyle.
Peki şimdi bir yorum katıyor mu <laughs> size?
E, şey yapmıyordu ya diyordu işte çok kötü falan <laughs> böyle.
<laughs> Ucu açık cevaplar.
Samimi bir insan zaten.
<laughs>
Aynen. Ee, şöyle bir de bir avantajı var. Şimdi normalde ben diğer arkadaşlarımdan da biliyorum. İşte İstanbul Üniversitesi'nden arkadaşım var. Sen zaten Manisa'dan. Ee, Boğaziçi'nden arkadaşım var. Düşünüyorum MEF'ten var. Hani öğrenci öğretmen ilişkilerini karşılaştırdığımda ben mesela en sevdiğim hocalarımın böyle katına, e, direkt bizim fakültenin dekanlığına rahatça çıkıp hocam nasılsınız, işte iyi misiniz, biraz konuşabilir miyiz, benim işte ne bileyim staj hakkında bir fikrinize ihtiyacım var ya da e, ne diyeyim yüksek lisansla ilgili bir şeye ihtiyacım var desteğinize deyip böyle kapısını çalıp konuşabiliyordum.
Hı hı.
Zaten e, öğrenci öğretmen ilişkisine çok önem veriyorlar. Hep e, şeyleri vardır yani kapılarında. E, ne derler ona, ofise ağır yaparlar. Onları asarlar.
Hı hı.
Hani o, o saatte odasında olmak zorunda zaten hoca. Bu yüzden mesela ben biliyorum arkadaşlarımın e, mail atıp cevap gelmediği, hani bir sürü işte kapısına bile gidemediği, daha hani doğru düzgün tanışamadığı hocaları.
Evet. Biz o konuda şanslı öğrencileriz. <laughs> Gerçekten.
Evet, şanslıysan gidip tanışabiliyorsun.
Hı hı.
Çok hani onlar daha kalabalık çünkü ve ilgi gösteren öğrenci sayısı daha fazla.
Evet.
Şimdi özel üniversitede e, herkes o kadar ilgi göstermiyor gerçekten derslere ama sen gösterirsen parlıyorsun.
Doğru.
Yani gerçekten parlıyorsun. Sürekli mesela bir proje oluyor. İşte diyor ki Büşra sen katıl buna, işte bilmem ne sen de gel, işte siz yaparsınız falan diyor.
Hı hı.
Ya da hani bir, bir şey sorduğunda gerçekten seni e, bir birey yerine koyup böyle karşısına alıp bahçede bile konuşuyorsun, ediyorsun. O yüzden ben mesela hocalarım konusunda gerçekten gerçekten çok özledim zaten onları. Çok şanslı olduğumu düşünüyorum.
Hı hı.
Ama işte hani dezavantajlar konusunda da hani yurt konusu yok. Kampüs hayatı çok yok. Hani öğrenciler biraz birbirinden kopuk oluyor. Çünkü kampüs ortamı yok. Herkes hani direkt Beşiktaş'ta yani giriyorsun, çıkıyorsun. Herkes arkadaşıyla hemen dağılıyor ediyor. Kulüplerde mesela çok fazla kulübü var zaten Bahçeşehir'inde. Hani e, şeyden ne bileyim Bow Riders var. Aklıma göre dans zaten var. İşte e, I üç E kulübü var, bu mühendislerin daha çok bildiği aynen.
Hı hı. Hı hı. Mühendislerin, evet. Hı hı.
Ee, yani çok fazla kulübü var. Ben de zaten ilk senemde Ekonomi Finans Kulübü'nde sponsorlukta görev alıyordum. Oradan böyle bir kulüp geçmişim falan da var. Ee, sonrasında düşünüyorum. Hani orada mesela kulüp etkinliklerini çok fazla zaten. Mesela ekonomi finansta işte işletmede bizim İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde hani sektörden gerçekten herkese ulaşabilirsiniz.
Evet.
Ee, biz yani Cem Yılmaz'a falan bile ulaşıyorduk beş yıl önce yani.
Aslında <laughs> Harika. Aslında üniversitede şey çok önemli değil mi?
Gerçekten.
Hani eğitim sonrasında kulüpler öyle bir avantaj sağlıyor ki sana. Hani her şey, herkese ulaşabilirsin. Çünkü okul sana bu yetkiyi veriyor. Diyor ki benim adımla bunlara bunlara ulaşabilirsin, bunlarla iletişime kurabilirsin, sor, istediğin soruları sorabilirsin.
Hı hı.
Çünkü e, kişilere ulaştığında ya da şirketlere ulaştığında da birey değil de daha çok bir üniversitenin altında ulaşma olasılığı çok daha yüksek.
Evet. Evet.
Ve bu avantajı kesinlikle iyi bir şekilde değerlendirmek gerekiyor.
Kesinlikle.
Evet, yani şöyle okulların zaten kulüplerine çoğu e, kişiler, sektördeki kişiler olumlu bakıyor. Yani etkinlik oldu mu gelmek istiyorlar çocuklara, hani öğrencilere bilgi vermek istiyorlar.
Hı hı.
Zaten hani çok revaçta böyle şeyler. Artık şimdi tabii Covid'den dolayı bunlar online mi olur, hala dersler nasıl olur bilmiyorum.
Hı hı.
Ama online bile olsa yani bazen biz LinkedIn'de birine mesaj atıyoruz, asla dönmüyorlar mesela hani.
Evet.
Ee, ama okul bünyesinde böyle böyle etkinlik vesaire bünyesine ulaşınca daha hem sizin mesela tanınırlığınız artıyor, hem girişken birisi olduğunuz anlaşılıyor. Hani o yüzden zaten bence bir insan iktisadi idari bilimler öğrencisi ise, mühendislik öğrencisi, yani nerede olursa olsun girişimci olmalı. Yani her yerde e, olanakları, fırsatları kovalamalı.
Evet, kesinlikle.
Girişimci olmak illa bir startup daha yani bir fikir çıkaracaksın gibi bir şey değil. O yüzden e, bu ruhla alakalı.
Hı hı.
Yani gerçekten bence girişimci doğuluyor. <laughs> Ee, yani ruhunda varsa sen istiyorsan git pazarda çalış.
<laughs> Ben, evet.
Hani o pazarcı abilerimiz var ya bizim, bağıran çağıran işte gel ablacığım bilmem ne.
Hı hı. Kesinlikle. Bence Türkiye'nin ve dünyanın en girişimci insanları orada. <laughs>
Yani gerçekten ruhla al- alakalı bence çok fazla ve sen bunu üniversitenin ilk yılından itibaren çok rahatlıkla, hani hazırlığı saymıyorum, ona da biraz değineyim birazdan. Ee, geliştirebiliyorsun. Hani zaten okulun hani dediğim gibi staj imkanlarını sana sunuyor olması zaten e, senin hem kariyer
Evet.
Anlamında hem kişisel gelişim anlamında hem yani şöyle gerçekten mezun olduktan sonra iş bulduktan sonra işi değiştirmek çok daha zor. Hani iş yap, staj döneminde ben bilirim zaten.
Kesinlikle. En azından seçicilik artıyor. Hı hı.
Evet, yani şöyle oluyor. Staj dönemlerinde neyi istediğinden çok neyi istemediğini de fark ediyorsun. Ben hep çoğunlukla böyle oldu.
Evet.
Yani karşılaştırıyorsun artık. Ben nasıl bir ortamda çalışmak istiyorum, nasıl bir ortamda çalışmak istemiyorum. Hani nasıl bir iş yapmak istiyorum, nasıl bir iş yapmak istemiyorum. Yani neyi istemediğini ayıkladıkça zaten ortaya çıkıyor senin neyi yapabileceğin daha çok.
Evet.
O yüzden hep böyle aslında üniversite hayatı keşif yani şeyde bakıldığında keşif süreci, yani insan kendini keşfetme süreci. Şey olarak da hazırlık eğitiminde bahsedeyim.
Hı hı.
Ee, ben, benim işte dediğim gibi İngilizcem yok diye <laughs> çok az A iki falandım yani. Ee, sonra hazırlık eğitimimiz gerçekten kuvvetli. Ee, hocalar çok emek veriyor. Yabancı hocam vardı benim. Ee, kaç ay? Dört ay falan dersimize girdi. Ve ben zaten o saatten sonra hani iyice uçtu. Her hafta zaten İngilizce e, şeylerin oluyor. Quizlerin oluyor. Bu vocab, kelime quizleri her hafta.
Hı hı.
Yılmadan usanmadan her hafta kelime öğreniyorsun yani. Kaçışın yok.
Hı hı.
Sonra her hafta zaten e, writing dersiyle, yazma dersiyle işte konuşma dersiyle şey ayrı. Normal grammar öğrendiğin, işte e, kelime öğrendiğin ders ayrı. Farklı hocalar giriyor. O yüzden çok dolu dolu geçiyor. Yani böyle hiç e, öğrenmedim falan. Yani öğrenmiyorsan sende bir sıkıntı vardır. Yani çok ne bileyim ilgilenmiyorsundur yani derslerle.
Hı hı.
Gerçekten kafan böyle soka soka illa öğreneceksin oluyor. O yüzden bence aynen ona da değineyim.
Bu arada Erasmus sürecin de vardı değil mi senin? Onu da küçük not düşelim. Hı hı.
Olur, değinelim hemen ona da. Şimdi şöyle çok komik bir anı anlatayım hemen. Belki paylaşırsın. Şimdi ben Erasmus'a e, gitmeye aslında ya illa giderim diye düşünüyordum zaten.
Hı hı.
Sonra e, şey oldu. İlk dönem biz başvurabiliyoruz bu arada. Çoğu okulda yok. E, her, çoğu okul ikinci yıl başvuru kabul ediyor.
İkinci yıl evet.
Biz ilk, tabii ilk senemizde de başvurabiliyoruz Erasmus'a.
Siz birinci sınıfta da başvurabiliyorsunuz.
Yani daha ilk dönem ortalaman çıktığında Ocak'ta başvurabiliyorsun Erasmus başvuruları açıldığında. E, benim ilk dönem ortalamam üç altmıştı. E, sonrasında dedim ki ya başvurayım ne olacak ki falan dedim böyle. Giderim falan. Sonrasında hani tabii muyum? İşte yüksekken hazır başvurayım şey var. Sonra başvurdum. İngilizce sınavı günü gidiyorum yolda haldır huldur koşturuyorum. Başıma direğe çarptım Ezgi ve böyle dünyam karardı tamam mı? Böyle sallanıyorum, diyorum ki işte nasıl ya falan diyorum. Dünyam karardı. Sınava oturdum, sınavda beş dakika karardı, yani hiçbir şey göremiyorum tamam mı? Anla, okuduğumu anlamıyorum. Bakıyorum diyorum ki tamam ben kesinlikle kazanamadım. Yani bitti artık falan diyorum böyle. Ondan sonra neyse ben yapmışım bir şeyler. Geldi falan sonuç. Yani şöyle çok şanslı benim biraz kötüdür aslında.
Bence orada ampul patlamış.
Ya var ya çok kötü gerçekten o acıyı unutamıyorum. Yani çok derin bir acı hissettim. Ee, benim şimdi üç tercihim vardı. Bir tanesi e, Belçika'da Leuven'deydi. Diğeri Polonya Krakow'daydı. Üçüncüyü hatırlamıyorum. Belki Portekiz'dir. Yani emin değilim. Çok hatırlayamadım. Ee, Leuven'i çok kısa, yani çok küçük bir puanla kaçırdım. Dedim ki o gün o direğe çarpmasaydım Leuven'e gidebiliyordum. Ama e, Polonya'ya gittim. Krakow'a. E, Jagiellonski diye geçiyor üniversitenin adı. E, zaten işte Kopernik'in falan okuduğu bir üniversite. Çok köklü bir üniversite. E, Krakow, Polonya harika bir ülke. Yani bence zaten herkes biliyordur Polonya ne kadar Erasmus için güzel olduğunu.
Evet.
Ama hem maddi açıdan çok yaşaması kolay, hem düzen açısından hem e, mesela ben tarihi, doğayı çok severim. Tarihi zaten İkinci Dünya Savaşı dolayısıyla çok yoğun. E, onun etkilerini hala şehirde görebiliyorsunuz Krakow'da. Yani Doğu Avrupa apayrı bir dünya zaten tarih açısından. E, doğası da inanılmaz güzel. İşte ne bileyim kuzeyde Baltık Denizi'ne gidebiliyorsun. E, işte lagün falan oluşmuş böyle güzel şeyler, doğa harikaları falan var. E, şeyi, güneyinde çok e, Tatra Dağları var. İşte doğa yürüyüşlerine falan gidiyorsun. Harika yani, harika bir ülke. Ben çok seviyorum. İkinci vatanım diyorum falan böyle gerçekten. E, şey olarak da e, okulun kalitesi olarak da çok iyiydi zaten. Hani biz Türkiye sistemiyle kıyasladığımızda biraz daha farklı kalıyor mesela.
Hı hı.
Biz daha e, burada sınav sistemine odaklıyız. Orada daha gelişime odaklı. Yani şöyle sunum yeteneklerini geliştiriyorsun orada.
Hı hı.
İşte e, proje yapmayı geliştiriyorsun.
Evet.
O yüzden mesela okullarda bazen Türk sistemi eksik kalabiliyor bence. O şekilde bahsedebilirim Erasmus'ta. Yani Erasmus zaten bence herkes yapmalı. Hani okulda mesela dedim ya bu yurt dışı kampüsleri var. Yurt dışı kampüslerine e, maddi gücünüz yetmiyorsa Erasmus programı ve Erasmus staj programında aynı zamanda staj yapabiliyorsunuz yurt dışında. Size zaten sunulmuş bir nimet yani. Kesinlikle herkesin değerlendirmesi gerekiyor. Ve bence üniversite tercihlerini yaparken e, öğrenciler bir istedikleri bölümün, işte istedikleri okulun ders programına girip bakmalı. Şimdi e, işte istatistik görüyorsun, marketing görüyorsun, işte seçmeli derslerin ne olduğunu falan sana yayınlıyorlar bizim okulda. Diğer okulların sistemleri nasıl bilmiyorum ama bence oradan bile hani ben şu an kıyaslıyorum. Yüksek lisans programları
Yapabileceğini aslında oradan bile göz önünde bulundurabilirler.
aynen, yani acaba o benim ilgimi çekiyor mu? Yani şu ders varmış, kesin zorunlu ders ilgimi çeker mi?
Evet.
Beni geliştirir mi? Bunu kesinlikle düşünmesi lazım. Mesela şu an ben yüksek lisans programlarına aynı şekilde bakıyorum. Hani böyle ders içeriğini beğenmediğim programları eliyorum yani. Hani böyle çok bana uygun değil galiba ya bu falan diyorum. O yüzden o çok önemli. Düşünüyorum. Başka ne diyebilirim?
Peki başka tavsiyelerin neler var?
Tavsiyem hemen söyleyeyim.
Hemen gelsin.
Şimdi zaten insan yani şeyler e, stajlarda mesela stajlarından bahsedeyim.
Hı hı.
E, stajlarda mesela geç kalmasınlar asla, hani böyle e, hep koşturmak gerekiyor. Çünkü sizin
Yani üniversiteye girdiğin andan itibaren çıkana kadar aslında hani ne yaptın ne yaptın değil ama büyük bir kısmını o dönemde yapıyorsun.
aynen öyle. Bir de şimdi bizim en büyük dezavantajımız bence şu. Şimdi hukuk fakültesine gidiyorsun, avukat çıkıyorsun. Mühendise gidiyorsun, mühendis çıkıyorsun. Tıp fakültesine gidiyorsun, işte doktor çıkıyorsun.
Evet. Evet, evet.
Bize soruyorlar ne olacaksın? İşte anneanneme cevap veremiyorum mesela, anladın mı?
Ekonomi
Hani, hani diyorum ki anne bankacı olacağım.
Ya da bir bankacı yapayım.
Ben bankacı olacağım anneanne falan diyorum böyle şey olsun diye böyle. Hani bizim öyle bir çıktımız yok.
Aslında çok geniş. Kesinlikle yani. Bir reklamcı olabilirsin, bir halkla ilişkiler mezunu gibi şey yapabilirsin ya da tam tersi hukukla bile ilgilenebilirsin yani bizim alanda.
Aynen. İlgilenirsin, benim arkadaşım var tabii canım. Benim zaten hukuk derslerimiz, aynen olabilirsin, net olabilirsin.
Kaymakam bile olabilirsin.
Hukuk derslerimiz vardı zaten.
Evet.
Aynı zamanda yan dal ve çift dal imkanları da olduğu için e, mesela benim bir arkadaşım özel Hukukla yan dal yapıyordu. E, ben siyasetle yan dal yaptım okul döneminde. E, bunu mesela beni çok destekledi şeyde. Hmm, işte sınavlarda mesela hani ekonomide gördüğüm şeyleri siyasette e, etkisini böyle eşleştirebildiğim için.
İnsanın gücünü artıyor.
Tabii canım hani anlıyorsun olayları. Şimdi e, on sekiz yaşındasın mesela, üniversiteye gireceksin işte yeni. Anlamıyorsun şu an Türkiye'de dünyada ne gerçekleştiğini çok fazla. Yazılanları biraz Twitter'dan oradan buradan ne kadar yorumlayabilirsin ama sana bu akademik olarak yani bakış açısı katıyor.
Bir bakış açısı katıyor hayata.
O yüzden mesela ben yan dalı işte e, şeyi çıktığımda da destekliyorum yani. Çok böyle e, okul uzatmaktan da bence korkmasın öğrenciler. Hani, bence.
Evet, kesinlikle.
E, okulun tüm nimetlerinden faydalanmak gerekiyor. E, şu anda mesela ben e, iş bulma sürecine geleyim. Mesela e, benim başvurduğum geçen yıl e, <laughs> yani bilmiyorum yirmi otuz tane falan şirket vardır. Zaten şu an mesela baktım bu arada artık staj programları daha çok bizim yıllarımıza göre.
Evet.
O kadar kıskandım ki yani inanılmaz böyle öğrenci olmak istedim yani tekrardan, çünkü girmek istediğim ama staj programı açmayan şirketler hepsi açmış. İşte M T staj programlarında var, Top Talent'ta var, kariyerde zaten hep düşüyor, LinkedIn'de hep düşüyor. Ee, o yüzden de biraz kıskandım. İşte benim de e, şey sürecinde son artık altı ayım kaldı. Geçen mezun olacağım falan. Ee, iş arıyoruz bir yandan. Herkes de hem mezuniyet stresi hakim. İşte hem benim böyle bir hedefim olduğu için işte birinci bitirmeliyim işte şey yapmayayım falan. Onun biraz böyle ders kasmaları falan var. Ee, hem de hani böyle arkadaşlar arasında falan bir ne yapacağız biz şimdi şey var. İşte ben de otuz yere falan başvurmuştum herhalde. Böyle bir listem vardı artık süreçleri takip edemediğim için not alıyordum. Bu arada not almak çok önemli.
Buna başvurdum, buna başvurdum. <laughs> Bundan cevap geldi, şundan gelmedi.
Aynen bak bence şimdi çok böyle şey olduğu için aynen. Ee, iş hayatımda da mesela bunun faydasını gördüm bu arada. Onu hemen belirteyim tavsiye olarak. Ee, not almak gerçekten çok önemli bir özellik. Hani alışkanlık haline getirilmesi gerekiyor. Şimdi çok fazla dijitalde takıldığımız için bunu atlatabiliyoruz yani çok aklımıza gelmiyor ama bir yerden sonra ben artık unutkanlık yaşıyordum. Çok ciddi derecede hani böyle ne yapacağım işte, işte karışıyordu şey bir şey. Bence birinci sınıftan beri yani alabilirler. O da bir artı puan sağlar yani onlara her zaman.
Kesinlikle hem ders konusunda hem hayat, hayat akışlarını düzenleme konusunda ve dediğim gibi bazı şeyleri takip edebilme konusunda.
Ee, şeydi. Tabii tabii.
Yani açıkçası özel günleri bile bence not almak çok önemli.
Kesinlikle ben zaten online çalışabilen bir insan değilim yani. Online eğitimleri falan böyle illa yazmam lazım yani benim, tamam mı? Hani böyle göreceğim yani böyle çünkü yazıp yazdıkça hem aklında pekişiyor hem e, orada bir yerlerde olduğunu biliyorsun yani unutmuyorsun, açıp bakabiliyorsun. O yüzden söz düşer yazı kalır. Bunu her zaman atlamıyoruz.
Bulma süreci sence nasıl? Hani üniversitede evet staj imkanları çok da işte sosyal aktiviteler çok da tavsiyelerin de harika. Peki bundan yani mezun olduktan sonra neler oluyor?
Şöyle oluyor. Zaten son dönemde, işte son bir yılında başlıyorsun aramaya. Çünkü süreçler çok uzun sürüyor şirketlerin. İşte yetenek testleri geliyor, İngilizce testleri geliyor, ne bileyim grup çalışmaları geliyor, vaka analizleri geliyor. Ee, sonra birebir mülakatların oluyor. Çok uzun sürüyor yani süreçler ve bir tek sen yoksun, bir sürü insan var. O yüzden ne kadar erken başlarsan işi arama sürecine o kadar iyi. Ee, benim de hani başvurduğum çok fazla yer vardı. Ee, onlar hani süreçleri olumlu oldu, olumsuz oldu. İşte kafamda değerlendirdiğim yerler oldu. Sonrasında e, Deloitte süreci benim için olumlu ilerledi e, ve hızlı ilerledi aslında bakıldığında. E, ben daha mezun olmadan işim benim garantiydi. E, tabii ki de herkes de böyle olmadı. Hani e, olumsuz ilerleyen arkadaşlarım da oldu. Ama e, <clears throat> zaten girdiğinizde hani birebir mülakatlarda artık konuşmaya başladığınızda işi ne kadar istediğiniz ve ne kadar istekli olduğunuzu belli etmeniz gerekiyor. Hani neden burada olmak istiyorsun? Senin hani kariyer hedefine nasıl bir uyum yakalıyor? Hani sen nasıl bir karaktersin? Bunu biraz aktardığında çok böyle ekstrem şeyler söz konusu olmazsa genelde kabul alıyorsun zaten.
Hı hı.
Ee, yani Deloitte nasıl bir yer? Biraz ondan bahsedeyim. Belki e, bilmezler.
Evet.
E, Deloitte dünyanın en büyük denetim danışmanlık şirketlerinden birisi. Ben şu an denetim tarafındayım. Denetim tarafı ne yapar? İşte bahsettiğimiz o finans kısımlarını, şirketlerin finansal tablolarını analiz eder ve bunlara dayalı e, her sene hem e, çeyrek raporları hem de yıl sonu raporları olmak üzere raporlar yayınlar ki yatırımcılara, işte şirket sahiplerine bir e, öngörü sunsun. İşte şirketlerin e, durumuyla alakalı. Bu da e, halka açık şirketlerin raporları şeklinde, halka arz edilmiş şirketler olarak e, işte hangi hisse senedini almalıyım'a kadar aslında o yatırımcıların e, bunu analiz ettiği, işte olumlu olumsuz görüşün sunulduğu bir rapor hazırlar.
Hı hı.
Çok yoğun bir çalışma temposu var. Aşırı, aşırı diyebilirim yıl sonu denetimi özellikle.
Evet.
E, ama e, öğrendiğinde çok fazla şey oluyor. Mesela stres yönetimini öğreniyorsun. E, ben zaten arkadaşlarım falan
Aslında bu tarz şirketlerde çalışmak tam zamanlı, e, tam programlı bir eğitim süreci gibi.
kesinlikle e, sadece işi öğretmiyor, sana proje yönetimini öğretiyor.
Hı hı.
İşte farklı insanlarla zaten bizim çalıştığımız kişiler sürekli değişir. Eğer gittiğiniz şirket, denetim yaptığınız şirket e, çok uzun haftalarca sürmüyorsa. O yüzden çok adapte, hızınız hızlı olmalı yani. Hemen başka insanlarla çalışmaya alışmanız lazım. Stresinizi yönetebiliyorsunuz, zamanınızı yönetebiliyorsunuz. Çünkü aynı anda e, nasıl diyeyim, bazen beş on tane işi takip etmeniz gerekiyor.
Evet.
Hani o yüzden e, her şeyin bir deadline'ı da olduğu için sizin ne kadar özverili olduğunuz çok önemli burada.
Hı hı.
Mezunların zaten başlama, yani böyle bizim bölümlerde olanların çok tercih ettiği bir şirket.
Evet.
E, çünkü herkes tarafından artık biliniyor yani. Dördüncü sınıfa geldiğinizde zaten anlaşılıyor. Ama tabii ki de diğer şirketler de bence çok daha farklı alanlarda da çok iyi şirketler var. O yüzden böyle neyi yapmak istediğinizi biraz şey. Zaten hani illa ilk işe girdiğinde hayatın sonuna kadar onu yapacaksın diye bir şey de yok. Hani master yaparsın, geliştirirsin kendini, gidersin kendi şirketini kurarsın. Hani böyle ben özel sektörde çalışmak istemiyorum deyip kamuya girebilirsin.
Hı hı.
Yani sana aslında bu bölümde her imkanı kapıları açılıyor. Sadece senin ne yapmak istediğini keşfedip ona göre bir yol alman önemli.
Bence her şeyden bahsettik. Tavsiyelerden, iş bulma sürecinden, okuluna neden, yani neden Bahçeşehir'i tercih ettiğinden, bu yana yurttan bahsettik. Bence herkese faydalı olan bir video olacak bu.
İnşallah.
Eğer ki sorularınız varsa sana da danışabilirler, değil mi?
Zaten hani evet, kesinlikle onu söyleyecektim ben de tam.
Hı hı.
Soruları olursa hani bana ulaşabilirler. Her zaman LinkedIn'den olabilir, Instagram'dan olabilir. En çok onları kullanıyorum. Ee, bu dönemde hani onlara yardımcı olmak isterim.
Hı hı.
Çünkü çok zor bir süreç. Hani hayatına yön verecek bir şey.
Evet. Hı hı.
Ee, bir adım yani. Ve sonrasında bölüm değiştirmek, ne bileyim, üniversite değiştirmek çok daha risk taşıyabiliyor. İşte hem aile kaygı duyuyor, hem
Geçenlerde Ekşi Sözlük'te bir post paylaşmışlar. İşte sınavda bir soru, işte bir yıl, e, üniversiteyi yanlış seçersen eğer ki dört yıl, işte yanlış meslek seçersen de tam kırk yılın heba olacak tarzında.
yok, görmedim ne? Evet.
Bence gerçekten hani bu kadar doğru tespit edilmiş bir post <laughs> görmemiştim.
Evet. Öyle. Gerçekten öyle. Yani çok önemli o yüzden.
Bilmesi gerekiyor.
Ee, ben hani destek olmaya açığım zaten seçim sürecinde olan kişilere.
Hı hı.
O yüzden ulaşabilirler tabii ki de.
Lütfen alta yorum yapmayı da unutmayın. <laughs>
Evet. <laughs> O yapını atıyoruz.
Peki çok teşekkür ederim Büşra. Benimle burada bildiklerini paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Herkese yararlı bir video olur.
Aynen. Kesinlikle.
O halde görüşmek üzere.
Görüşürüz.